Ee, türevle ilgili testlere devam ediyoruz. Bu konu fen liseleri müfredatında olan bir konu. Sorularını çözmeye başlayalım. Ee, bize fx'i e üzeri x olarak vermiş. Ee, dolayısıyla e, bizden f'in bu noktadaki türevinin değerini soruyor. Peki, önce türevini alıyorum. Üstel fonksiyon e üzeri x her yerde tanımlıdır ee, ve türevi kendisidir. Dolayısıyla iki artı ln üçteki türevini alalım. E üzeri şey değerini bulalım. E üzeri iki artı ln üç. Bunu da şöyle yazıyorum. E üzeri iki çarpı e üzeri ln üç. Evet. Burada e ile ln birbirini götürür. üç kalır. Yani bu ifade üçe eşittir. üç e kare çıkar cevabımız. Yani A seçeneği doğru cevaptır. Geçiyorum diğer soruya. Fx eşit logaritma iki tabanına göre x küp. Bakın şu üçü logaritmanın başına alabilirim. üç çarpı logaritma iki tabanına göre x şeklinde yazabilirim. Peki alalım türevini. Neydi? üç, x'in türevi bir <clears throat> bölü x'in kendisi çarpı logaritma iki tabanına göre e ya da üç bölü x ln iki. Yani şunun yerine bir bölü ln iki yazabiliriz. Peki bizden neyi soruyor? F'in türevinin on iki noktasındaki değerini soruyor. Dolayısıyla üç bölü x'in yerine on iki yazıyorum. on iki ln iki. Bakın burada kısaltmamı yaptım. dört. bir bölü dört ln iki. Şu dördü de ikinin üzerine getirebilirim. bir bölü ln iki üzeri dört yani on altı. bir bölü on altı çıkar cevap. Yani E seçeneği doğru cevaptır.
Evet, f ve g fonksiyonlarını vermiş. Bizden g üssü x bölü f üssü x soruyor. Türevleri alalım. Önce f'in türevi nedir? X'in türevi bir bölü x'in kendisi çarpı ln üç. G'nin türevi, ln x'in türevi hatırlarsanız bir bölü x'ti. Dolayısıyla g üssü x bölü f üssü x oluşturursak bir bölü x bölü bir bölü x ln üç. Bakın bir bölü x'ler gitti. Düzenlediğinizde ln üç çıkar cevap. Yani B seçeneği doğru cevaptır. Geçtim. Ee, F, G ve H fonksiyonlarını vermiş. H'ın türevinin şu noktadaki değerini soruyor. Evet. Hx, bakın F ile G'nin toplamı ayrı ayrı değerlerinin toplamına eşittir. Yani fx artı gx'e. Peki fx'i yazıyorum. Sinüs iki x çarpı kosinüs x artı gx'i yazıyorum. Kosinüs iki x çarpı sinüs x. Peki trigonometrik bilgilerinizi hatırlayın arkadaşlar. Şu açılım neye eşittir? Hatırlarsanız sinüs iki x artı x'in açılımıdır. O halde h x, bakın işi kolaylaştırmaya çalışıyorum. Hx sinüs üç x'e eşit oldu. Artık türevini alırım. Daha kolay. Öbür türlü uğraşırdınız çünkü. Ee, türevini alırsanız önce içinin türevi üç x'in türevi üç, sonra sinüsün türevi kosinüs üç x. Evet, şimdi noktayı yerine yazıyorum. beş pi bölü altıdaki değerini soruyor. üç çarpı kosinüs beş, üç çarpı beş pi bölü altı, kısaltmaları yaparsanız beş pi bölü iki olur. E, kosinüs beş pi bölü iki de sıfırdır. O halde sonuç sıfır olarak çıkar. Yani C şıkkı doğru cevaptır. Geçiyorum. Fx'i bu şekilde vermiş. Ee, Fx ve şu noktadaki türevinin değerini soruyor. Bakın ben hemen şunu görüyorum. Direkt türev almayacağım. Çarpanlarını ayırıyorum. Kosinüs kare x bölü iki artı sinüs kare x bölü iki.
çarpı kosinüs kare x bölü iki eksi sinüs kare x bölü iki olarak çarpanlarını ayırdım. Şurası gene trigonometrik özelliklerden bir olduğunu hatırlayın. Peki şurası da neye eşittir? Neyin açılımı? Yarım açı formüllerini düşünürseniz kosinüs x'e eşittir. Bakın ne kadar sade hale getirdik fonksiyonu. Yani fx'imiz aslında kosinüs x'miş. O halde türevini alıyorum. Türevi eksi sinüs x'tir. Artık noktayı yerine yazabilirim. yedi pi bölü altı. Eksi sinüs yedi pi bölü altı. yedi pi bölü altı üçüncü bölgede otuz derece. E, sinüsü eksi bir bölü ikidir. Şu eksiyle de artı bir bölü iki olur. Yani cevabımız D seçeneği olarak bulunur. Evet. Geçiyorum. Fx eşit kosekant iki x. Kosekant iki x'in aslında türevini hesaplayabilirsiniz ama bu sizin müfredatınızda verilmedi. Dolayısıyla açık şeklini düşüneceğiz. Bu neye eşittir? bir bölü sinüs iki x'e eşittir. Peki bunu da sinüs iki x üzeri eksi bir olarak yazıp türevini alıyorum. Önce eksi biri başa getiriyorum. Üzerini bir azaltıyorum. Bir saniye, kötü yazdım. Sinüs iki x üzeri eksi iki, sonra içinin türevi. İçinin türevi de iki kosinüs iki x'tir. Peki. Hatta şöyle de düzenleyebilirsiniz. Eksi iki kosinüs iki x bölü sinüs kare iki x. Şimdi burada pi bölü dört noktasını yerine yazıyorum. Eksi iki kosinüs ne olacak? Pi bölü dördü burada yazarsam ikiler kısalacak. Pi bölü iki olacak. Bölü sinüs pi bölü ikinin karesi. Kosinüs pi bölü iki sıfırdır. Sinüs pi bölü iki birdir. O halde sonucumuz sıfır olarak bulunacak. Yani C seçeneği doğru cevap olur. Geçiyorum son sorumuza. Evet, gene fonksiyonu bu şekilde vermiş. Bakın hemen ben şunu görüyorum.
Ee, sinüs kare x bölü iki eksi kosinüs kare x bölü iki. Burası neyin açılımıdır arkadaşlar? Daha doğrusu şöyle yapayım. Eksi parantezine alayım. Kosinüs kare x bölü iki eksi sinüs kare x bölü iki bölü sinüs, sinüs x. Peki eksi yukarısı kosinüs x'in gene yarım açı formüllerini düşünürseniz açılımıdır. Bölü sinüs x. Peki ne oldu? Eksi kotanjant x'e eşit oldu. Evet, artık türevini alırım. F üssü x eşit eksi. Bakın kotanjant x'in türevi şurada yazıyorum. Şuydu. Eksi bir artı kotanjant kare x'te. Şuradan gelen eksiyle şuradan gelen eksi artı yaptı. bir artı kotanjant kare x oldu. Peki şimdi artık pi bölü altıyı yerine yazıyorum. Pi bölü altıdaki değeri bir artı kotanjant pi bölü altının karesi bir artı kotanjant pi bölü altı yani otuz derecenin kotanjantı kök üçtür. Kök üçün karesi üç artı bir dört çıkar cevabımız. Yani E seçeneği doğru cevap olarak bulunur arkadaşlar. Böylece bu testi de bitirmiş olduk.